Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın Umay ve ablası Hüma parktalar. Akşam saati, gece gece parka geldik. Umay bu tarafa gel. Eyvah, gizli bir tünel. Gizli bir tünel mi var? Dur ben diğer tarafına gideyim, sizi oradan çekeyim, bekleyin. Bakalım buradan çıkışı var mı? Hadi çıkın bakalım buradan. Neredesiniz?
Buradayız. Buradayız. Burada düğme var. Burada düğme. Anne.
Arkadaşım
Arkadaşlar geliyor. Burada da çiçek.
Hadi bay bay yapalım.
Burada
Yine kendine iyi bak. Haberleşiriz, görüşürüz. Ben paylaşırım.
Ay.
Görüşürüz.
Tekrar yağmur yağıyor.
Bakın Umay ve Hüma tavşan salıncakta sallanıyor arkadaşlar. Bakın.
Neyse tekrar yağmur yağıyor.
Karanlıkta parktayız arkadaşlar. Bakın kimsecikler yok. Sadece Umay ve Hüma var.
Çarptım ben de yapıyorum.
Yağmur yağdı Umay. Hemen nasıl gideceğiz? Ay bakın arabanın üstüne çıkıyorlar. Umay, Hüma sen öyle yapma teyzem. Onlar büyükler. Büyük çocuklara yapıyor onu. Arkadaşlar çok yağmur yağıyor ya. Biz burada kaldık. Nasıl yapacağız acaba? Hadi kızım yağmur yağıyor. Gidelim artık. Bakın yağmur yağıyor arkadaşlar. Saklanalım. Yağmur yağıyor.
Ay ben bakarsan.
Hadi. Parka saklanalım. Nereye saklanalım? Yağmur yağıyor. Oraya olmaz. Orası çok küçük. Hüma. Hadi şu parkın.
Ben burayı
Aha orada bak. Oraya mı gidelim?
ama burayı da şarkıcam sen çek.
Ama buradan yine yağmur yağıyor. Islanırız.
Evet yukarısı.
Bence orada kaydırakların altına gidelim. Hadi kaydırakların altına gidelim. Orada kalalım.
Bence de.
Bu gece parkta kalacağız. Ay çok yağmur yağıyor ya. Üşüyeceğiz bayağı. Hadi gidelim. Hadi kimse gelmeden oraya gidelim.
Bunda yağmur yapıyor. Yağmur.
Gel Umay. Umay,
Hadi. Gizli ağaç var. Hemen oraya gidelim. Çabuk gel.
Ben burada öte var.
Burada işte bak. İşte burada. Hadi gel. Buraya saklanalım. Bakın ağaç gövdesi. Burada saklanalım. Yağmurdan. Gel Umay buraya gel. Burada saklanalım. Evet, yağmurdan burada korunabiliriz arkadaşlar.
Burada balkon bile var.
Hoşçakalın.